Ülkemizde Cumhuriyet'in ilanının doksan yedinci yılı törenlerle kutlanıyor. Mersin'de de Cumhuriyet alanında düzenlenen çelenk sunma töreninde Vali Ali İhsan Su, Deniz Kuvvetleri Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik ve Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Atatürk anıtına çelenk sundu, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşımız okundu. Pandemi nedeniyle törene katılım sınırlı tutuldu.
Mersin'in Anamur ilçesinde iki noktada çıkan orman yangınında zarar gören bölgeler drone havadan görüntülendi. Anamur ilçesi ile Antalya'nın Gazipaşa ilçesi sınırı yakınlarındaki Kızılçam ormanlarında çıkan yangın kontrol altına alındı. Yerleşim yerlerini tehdit eden yangın nedeniyle insanlar evlerinden uzaklaştırılırken yangına yüze yakın arazöz, beş helikopter ve çok sayıda personelle müdahale edildi. Yangında birçok ev ve bazı muz seraları ve yüze yakın arı kovanı zarar gördü. Yangın bölgesinde soğutma çalışmaları sürüyor. Yangından etkilenen bölgeler drone havadan görüntülendi. Görüntülerde yangının birçok noktada etkili olduğu görülürken yüz hektarın üzerinde alanda zarar oluştu.
Mersin'in Anamur ilçesinde iki noktada çıkan orman yangınında soğutma çalışmaları devam ederken yangının meydana getirdiği ağır bilanço da gün aydınlanınca ortaya çıktı. Yangında yüz hektarın üzerinde orman alanı yanarken çok sayıda muz serası, hayvan ve ev zarar gördü. Yangının zarar verdiği bölgelerde hasar tespit çalışması devam ederken vatandaşlar devletten yardım bekliyor.
Bak orada Muslera, Muslera kadar gitti.
Akşam sabah kaçta çıktı yangın, nasıl çıktı?
Saat on bir buçuk gibi çıktı abi. Ee, müdahalenin geç olmasıyla yangın bu vaziyet oldu. Yangıncılar yukarıda Karaköy'ündeymiş. Bir yangın da orada olduğu için müdahale geç oldu buraya. Yangın kontrolden çıktı. Buna da şükür diyoruz.
İlk nereden başladı yangın?
İlk bu köyün alanından elektrikten.
Elektrikten mi çıktı yangın?
Elektrikten çıktı abi. Bir şey anlayamadık. Köy yirmi dakika içinde yandı bitti. Hiçbir şey anlayamadık. Biz bir müdahale ettik ama yapacağımız bir şey kalmadı. Çaresiz kaldık. Suyumuz yok, suatımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Bir şey yapamadık. Hep kaçırdık işte. Aha bu ev yanıyordu. Burada bir yaşlı karı vardı halam. Onu kaçırdık. Onları kaçırdık. Yanaşabildiğimiz yerleri. Derelerde hayvanlar mayvanlar çığırıştı, köpekler falan yandı gitti. Şu anda köyün zararı trilyonun üstünde.
He.
Zarar gören ne var yani? Meyve ağaçları mı?
Bizim meyve ağaçları, ondan hayvanlar var, seralar var, muzlar var.
Hayvanlar mı?
Bu yukarılardan gider bizim hep sontaj suyu, yeraltı suyu. Bunlar da kaliteli boruyla gider. Plastik boruyla. Bunlar çok para. Bak aşağı kadar hep yandı bitti yani köyün. beş yüz hane varsa beş yüz hanenin de şansına ait şeyi var. Borusu.
Var mı?
Beklentimiz işte bize bak, bakarsa bakacak. Talebimiz o. Devletimize güç kuvvet versin. Bakacağını bek- bekliyoruz. O anda zaten mal canın yongası ya. O anda her şeyi düşündük ama bir de baktık kendimiz de gidiyoruz, kaçtık. Yapacağımız bir şey kalmadı.
Elektrik panosu.
Evet. Bu o, o sontaç.
Son.
O olmasa biz yokuz. Gitmiş, hep gitmiş. Yaylın gitmiş. Hortumlarımız işi olmuş. Hortumlarımız sakat olmuş. Fidanımız yaklaşık. O, o yanmış. Oraya yanmış. Bundan bir şey olmuyor artık.
Evet, bir şey olmaz bundan.
Bu yanın sırak bunun şeyi gitmiş.
Evet.
Evet. Suyunu çekmiş. Yavaş. Gidelim. Gel karı da var orada, yaşlı karı. Tamam hanım haydi.
Bak yine şurada da var birkaç tane daha.
Tavuk mu abla hepsi bunların?
Daha orada da var tavuk. Bize hemen bilgi geldi işte, buraya hemen yangın geldi. Biz hemen ailemizi kaçırdık, annemizi. Şeye, köyün dışına kaçırdık. Ondan sonra biz gel oradan gelince de her tarafı yanmış bitmiş.
Ön, annen yaşlıydı herhalde annen.
Annem yaşlı, ablam var yaşlı, ahraz mağdur. Özür.
Önce onları mı kurtardınız?
Önce onları kurtardık. Sonra geri döndüğümüzde her taraf yanmış. Hayvanımız vardı işte, tavuklarımız vardı, muzumuz vardı, şey, gölevezimiz vardı, zeytinlerimiz, her şeyimiz yanmış.
Her şey yandı.
Evet.
Kaç tavuğunuz vardı?
Hortumlarımız vardı. otuz beş tane tavuğumuz vardı.
Hepsi yandı mı yani?
Evet, hepsi yandı. Öncelik ceyranımızı istiyoruz. Sonra hortumlar, bu sürü hortumlarımız yandı, onları istiyoruz. Ziraatlardan yardım bekliyoruz.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, haftalık mahalle ziyaretleri kapsamında Yeni Mahalle Muhtarı Habib Aksın'la Yeni Mahalleyi ziyaret etti. Muhtar ve vatandaşlarla bir araya gelinen ziyarette Başkan Gültak sorunları yerinde gözlemleyerek gelen talepleri dinledi. Talepler doğrultusunda asfalt ve kaldırımların yenilenmesi konusunda ilgili birimlere talimatlarını iletti. Ayrıca Üçgen Park'ta olarak da bilinen Cemre Parkı'nı ziyaret ederek eksiklikleri inceledi.
Sen buraya gel bir incele yerinde. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Kamera. Kim geliyor buralara? Gereksizler mi geliyor? Ee, esnaf etrafını çevirdi de. Akşamları yine bu ayyaşlar, paketçiler, maketçiler çok geliyor diyorlar. Hepsi de şey yapıyoruz. Bekçi koyduruyoruz. Saat gece bire ikiye kadar bekçiler geziyor burada. Ama ekstra bir şey varsa sen şey yap. Ne o? Konuş. Ona göre ekstra bir tedbir alsınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın baş. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım, ben size uzun zamandır kavuşamadım. Ama şimdi tesadüf gidiyordum.
Niye ya?
Ben şu Suriye panolarını görmek istemiyorum. Bu bir.
Hangi?
İkincisi, bütün bu kaldırımlar, her şey dükkanın dışına taşıyor ve şu ileride bir koku var. Ben özellikle onun kalkmasını istiyorum.
Ne kokusu?
Bir yemek kok, baharat kokuyor başkanım. İnan ki bütün baharatlardan tiksindik.
Ya.
Hiçbir yemekte yiyemiyoruz. Şu panolar kalksın. Özellikle bunu sizden.
Pano var mı ya oraya?
Suriye panoları var hocam. Arapça yazılar var. Onlar kalksın.
Ben çoğunu kaldırdım ya.
Yok, buyurun geçelim hepsi.
Var mı ya?
Bir de kapı, esnaf güya esnaflar o kadar çirkin oturuyorlar ki kapıların önünde.
Sana bir telefon attım. Bir hanımefendinin bir ricası var. Onunla ilgilenir misin abi? Burada demirler kırılmış, tamam mı? Topraklar çok kötü. Bir de şu ağacın gölgesinde çim yetişmeyebilir belki ama burada bence çim yetişir. Şu bölge açık. Güneş alır diye düşünüyorum. Bir de bu zemin. Parkımızın biraz ihtiyaçları var. Muhtar Bey bizi özellikle buraya getirdi. İşte faydası bu. Görüyorsunuz bazı eksikler var. Şimdi arkadaşlara talimatlar verdik. Notlarını alıyorlar. Parkımızda hızlı bir şekilde düzenleme yapacağız. Ayrıca buradaki aşağı inen e, cadde de çok önemli bir cadde. Gördüğünüz zaman sağlı solu çok yeşil. Yaklaşık bir kilometrelik bir sokak bu. Ve her tarafı ağaç. İnşallah yarından itibaren Park Bahçeleri Müdürümüz gelip burada budamalar yapacak. iki bin yirmi bir yılı içinde buradaki sokağın asfaltlarının bir kısmını değiştireceğiz. Bir kısmını da inşallah e, kaldırımlarını değiştirecek ve yeni mahallede güzel bir sokak çalışmasını gerçekleştirmiş olacağız. Bu bölgelerde böyle sağlı solu yeşil olan hiçbir sokak yok. Dolayısıyla bu sokağı yaşatmamız gerek, ağaçları yaşatmamız gerek. Caddeyi ve sokağı yaşatıp esnaflara yardımcı olmamız gerek. Bu parkta hiç olmazsa buradaki esnaflarımızın ve oturan ailelerimizin, çocukların rahat bir nefes alacağı alan daha şık ve daha nezih olması için arkadaşlara talimatları verdik. Bir dahaki geldiğimizde buralarda yapılmış olarak görürüz.
Değerli basın mensupları, sendikamızın çok değerli yöneticileri ve üyeleri, biz insanız, elbette inancımızı ve değerlerimizi koruyacağız. Sömürgenin merkezlerinden olan Fransa'nın Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron son birkaç zamandır cinnete esir politikalarına bir yenisini ekleyerek insanlığa rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa'ya ilişkin sözde karikatürlere fikir özgürlüğü adına sahip çıkması ve Müslümanları aşağılamasını telin etmek için burada toplandık. Değerli dostlar, sayın basın mensupları, Aslında Macron bir görüntü. Avrupa'da birçok ülkede cinnet hali yaşanıyor. Yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve İslamofobi o meşhur Avrupa'nın aklını esir almış, çoğulculuk söylemlerinin sırçası dökülmüş ve nihayet aşırı sağ siyasetin ürettiği politikalar siyaseti belirler hale gelmiştir. Son birkaç yüzyılda bütün insanlık öğrendi ki özgürlük Batı'da sadece slogandır. Batı iki değerden korkmaktadır aziz dostlar. Adil dünyadan ve özgür insandan. İslam da tam da bunu vaat etmektedir. Bütün insan hakları aktivistleri, örgütlerden, kişilerden, emek hareketlerine yön veren kuruluşlardan ve kişilerden beklentimiz, çağrımız şudur. Özgürlük insanın, dünya insanlığın ikametgahıdır. Renkleri, fikirleri ve inançları hakaret etme, küçük görme, şiddet çağırma aracı yapan, kendi kirli oyunları için saklama tezgahları oluşturan, siyasi kimlikleri, ideolojik örgütlere ve emperyalist devletlere birlikte cevap vermeli, onlara yenilgiyi birlikte tattırmalıyız. İnancımız farklı olabilir. Fikirlerimiz karşıt görünebilir. Ama çok temel bir ortaklığımız var. Biz insanız ve dünyada birlikte yaşıyoruz. Hiç kimse, hiç kimsenin dinine, hükümlerine, kutsallarına hakaret etme, onları yok etme hakkına sahip değildir ve olmayacaktır. Biz insanız, elbette inanacağız. Biz insanız, elbette insan onurunu savunacağız. Biz insanız, en kesin şekilde söylüyorum ki inancımızı ve değerlerimizi koruyacağız. İnanca ve değerlere savaş açanlara, kutsallarımıza hakaret edenlere karşı dayanışmayı güçlendireceğiz ve birlikte mücadele edeceğiz. Tam da bu noktada belirtmek isteriz ki Emmanuel Macron ve diğerlerinin aslında neyi gizlediğini, kimi kolladığının iyi bilinmesi gerekiyor. Dünyanın imkanlarını, insanların inançlarını çalanlar, yani Macron gibiler, inanca ve kutsallara hakaretle yenilgilerini gizlemeye, yok oluşlarını geciktirmeye, kirli düzenlerini devam ettirmeye yönelik tetikçi konumlarını sürdürüyorlar. Bizim gözümüzde Macron ve benzerleri emperyalistlerin amelesi, kapitalistlerin, finans baronlarının hademesidir. Güzel ahlak için gönderilmiş Hazreti Resulü hakaretlerine konu eden zihniyet dünya üzerinden silinmeye mahkumdur. Değerli dostlar, biz buradan bir konunun altını kalın çizgilerle çizmek istiyoruz. Bütün dünya duysun ki bizim için Hazreti İsa da, Hazreti Musa da, hülasa Hazreti Adem'den Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed'e bütün peygamberler kutsaldır. Haktır, sataşmadan dahi muaftır. Çünkü onlar İnsan onuru ikram, insanlığa felahı imkan haline getirmek için yaşadılar, yaşattılar ve hakikati doğruyu yaydılar. Dolayısıyla biz neye inandığına bakmaksızın Yüce Allah'ın yarattığı bütün insanları yaradılanı sev, yaradandan ötürü düsturuyla sever, hakikatin ışığı sönmesin, refah sömürülmesin, felah engellenmesin diyerek de hilkati garibenin yani Macron gibilerin karşısında mücadele etmeyi hem düstur hem de onur sayarız.
Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Mersin Temsilciliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye devam eden torba kanun teklifinin esnek, güvencesiz ve kuralsız çalışma riskini ortaya çıkaracak maddelerine karşı basın açıklaması yaptı. Mersin'de Türk İş Mersin Temsilciliği önünde Türk İş Mersin temsilcisi İrfan Gültekin tarafından yapılan basın açıklamasında istihdam paketi adı altında sunulmuş olan düzenlemenin aslında güvensizleştirme ve sendikasızlaştırma paketi olduğunu dile getirdi.
Ülke ekonomisi ve işçilere kayıt dışı çalışmaktan dolayı ağır bedeller ödenmektedir. Kayıt dışılığı dayanan emek sömürüsünü ortadan kaldırılması, kayıt dışı istihdam ülke büyük gelir kaybına uğramaktadır. Arkadaşlar, salgın koşullarında işsizlik mücadelesi böyle olmaz. İstihdam artıracağız deyip işçileri güvensizlik, sendikasızlık mahkum edilmez. Sosyal diyalog için başlatılarak işi barışı sağlanmasına, işçiyi ölüme, ölümü gösterip sıtmaya razı olmalarını beklerken işsizlik mücadele edil, edilmelidir. Yaşasın Türk İş, yaşasın emek ve barış, özgürlük mücadelesi, yaşasın demokrasi arkadaşlar.
Mersin'in Tarsus ilçesinde yüklü miktarda uyuşturucuyu piyasaya sürmeye çalışan şebekenin yedi üyesi drone'la tek tek tespit edildikten sonra operasyonla yakalandılar. Mersin Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Tarsus'ta bir uyuşturucu şebekesinin uyuşturucuyu piyasaya sürmeye hazırlandığı bilgisini alan narkotik polisi, suç örgütü elemanlarını yakın takibe aldı. Suç örgütü organizasyonunu bütün boyutuyla ortaya çıkarmak için şüphelilerin faaliyetlerini ve parçalar halinde yaptıkları satışları haftalar boyunca drone takip ederek tespit eden ekipler operasyon için düğmeye bastı.
Tam etkisiz hale getirin arkadaşlar. Kelepçesini takın.
Drone destekli yapılan eş zamanlı operasyonlarda iki ayrı ikamette on sekiz paket halinde yüz otuz iki kilogram esrar ele geçirilirken yedi şüpheli gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.
Renk ve görünüm itibarıyla esrar maddesi.
Mersin'in Yenişehir ilçesinde boş arsada meydana gelen patlamayla ilgili dört şüpheli yakalandı. Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri on bir Ekim'de kentteki bir alışveriş merkezinin karşısındaki boş arsada meydana gelen patlamayla ilgili dört şüphelinin kimliğini ve adreslerini tespit etti. Ekipler dört zanlıyı adreslerine düzenlenen operasyonla gözaltına aldı. Yenişehir ilçesinde güvenlik güçlerinin ses etkili olduğunu değerlendirdiği patlama sonucu bölgeden geçen bir kişi hafif şekilde yaralanmıştı. Toroslar Belediyesi tarafından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında birçok etkinlik düzenlendi. Etkinliklerin son gününde Osmaniye Mahallesi'nde bulunan Suni sahada Şöhretler Karması, Veteranlar Karması futbol maçı oynandı. Toroslar Belediyesi Başkanı Atsız Afşin Yılmaz, eski belediye başkanı Hamit Tuna, eski milli futbolcu Tarkan Özyılmaz ve daha birçok eski sporcuyla siyasetçinin yer aldığı maçta kazanan dostluk oldu. Saha içi mücadelesi ise gerçek bir futbol karşılaşmasını aratmadı.